OctoPlus programında e-fatura düzenleyebilmeniz için yapılması gereken işlemleri adım adım inceleyelim. E-fatura lisanslandıktan sonra program içerisinde yetkili menüsünden şirket işlemleri alanına geliyoruz. E-Devlet başlığını tıklayarak e-fatura sistemi kullan ve eğer kullanıyorsak e-arşiv sistemi kullan seçeneklerini işaretliyoruz. E-adres alanına e-faturamız veya e-arşivimiz üzerinde görünecek adres bilgimizi yazıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz bir noktada vergi numaramızın doğru bir şekilde yazılmış olmasıdır. Bu işaretlemeler sonrasında programı kapatıp açtığımızda e-fatura alanı aktif olacaktır. E-fatura bilgilerini girmek için e-fatura ayarları alanına geliyoruz. Kullanıcı bilgileri sekmesine gelerek entegratör firmayı ve entegratör firma tarafından bize iletilen portal ve web servis bilgilerini dolduruyoruz. Tamam butonuna basarak program otomatik olarak e-fatura firma bilgilerini güncelleyerek mevcut carilerimizin vergi numaraları üzerinden e-fatura kullanıcısı olup olmadığını kontrol edecektir. Bu aşama sonrasında ülke kayıtlarını oluşturmamız gerekiyor. Ülke kayıtlarını mevcut liste üzerinden seçmek için gördüğünüz butona basabilir ve buradan ilgili seçimi yapabilirsiniz. Ülke tanımları sonrasında stok birim tanımlarını oluşturmamız gerekiyor. Bunun için birim adını yazdıktan sonra uluslararası kodu alanına aktarmak için yine görmüş olduğunuz alandan faydalanabilirsiniz. E-fatura ayarları alanından bir takım özel ayarlamalar gerçekleştirebilirsiniz. Genel bir başlığından fatura gönderimi esnasında kullanmak istediğiniz bir takım özel ayarları işaretleyerek aktif hale getirebilirsiniz. Ö T V kullanıyorsanız Ö T V vergi kodunu da bu alandan seçim yapabilirsiniz.
Genel iki sekmesinden E D M kullanıcıları için faturaların portala taslak olarak kaydolmasını sağlayabilir. Ödemesi alınmış yani kapalı faturalar için kapalı fatura bilgisinin fatura dizaynı üzerinde yer almasını sağlayabilir. Oluşan e-arşiv faturalarının müşterilere mail olarak gitmesini istiyorsanız e-arşiv faturaları için mail sistemini aktif et seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu seçenek yalnızca EasyBiz kullanıcıları için geçerlidir. Fatura üzerine güncel döviz kurlarının eklenmesi için ise döviz kurlarını ekle seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Varsayılan olarak senaryo, gönderim tipi veya hesap seçimi gerçekleştirebilirsiniz. Fatura dizaynınız üzerine faturaya ait, fatura hareket alanına ait veya stok kartına ait opsiyonel alan eklemek için opsiyonel alanlar sekmesinden faydalanabilirsiniz. Yeni bir opsiyonel alan eklemek için alan adı kısmının karşısındaki üç nokta butonundan faydalanabilir ve eklemek istediğiniz alanı seçim yapabilirsiniz. Burada eklediğiniz alanın dizaynınız üzerinde çıkması için ise entegratör firmayla irtibata geçerek verdiğiniz alan adının nerede çıkmasını istediğinizi belirtmeniz gerekmektedir. Mükellef listesi sekmesinden ise e-fatura mükellef listesini kontrol edebilirsiniz. Gerekli ayarlamalar sonrasında e-fatura gönderimine hazır hale gelmiş oluyoruz. E-faturamızı problemsiz bir şekilde gönderebilmek için carimiz üzerinde ülke, il, ilçe gibi bilgilerin dolu olmasına, vergi kimlik numarasının doğru olmasına ve faturaya eklediğimiz stoğa ait birimin birim tanımlarında kayıtlı olmasına dikkat edelim. E-faturaya ait bazı düzenlemeler veya detaylı bilgiler girmek için e-fatura e-arşiv seçeneğinin hemen karşısında yer alan soru işaretine tıklayabiliriz. Faturamızı düzenledikten sonra kaydet butonuna basıp karşımıza gelen e-fatura e-arşiv gönderimi yapılsın mı sorusuna evet diyerek işlemi tamamlayabiliriz. Gönderim tamamlandığında karşımıza e-arşiv e-fatura gönderimi tamamlandığına dair bilgilendirme mesajı gelecektir.